Kullanıyor köşe atışını. Necdet. İsmail. Necdet offside'den çıktı. Konsile uzanıyor, elinden kaçırıyor. Yakından bir vuruşla top ağlara gidiyor. İlyas, karşılaşmanın 62. dakikası ve Avusturya karşısında 1-0 galip durumdayız. Şu anda görüntüde sevincimizi izliyorsunuz. Çocuklar daha sıkı sarılın. Sonraki dakikalarda Avusturya karşısında güçlü olmamız lazım, dimdik ayakta durmamız lazım. 62. dakika ve İlyas'ın golüyle Avusturya karşısında 1-0 galip durumdayız. Tribünlerde büyük bir coşku, büyük bir sevinç var. İlyas, Sedat, İlyas, Necdet, Sedat, Selçuk ileri doğru çıkıyor. Selçuk ceza alana doğru giriyor. Konsile kalesi terk etti ve top ağlarda. Top ağlarda Avusturya karşısında 2-0 galip durumdayız. 69 dakika. Önce İlyas, sonra Selçuk ve Avusturya karşısında 2-0'lık galibiyetinin sevincini yaşıyoruz. Savunma güvenliğinden uzaklaşıyorlardı. Bir kontratak şansı olursa ikinci gol sevincini yaşardık demiştim. Ve 35 yıllık süre içinde Avusturya karşısında 2-0'lık galibiyete ulaşarak ilk kez galip gelmenin mutluluğuna erişmek üzereyiz. Pezzey, Kaptan Fatih, Willfurth, Baumeister ve topu ağlarımıza gönderiyor. Fatih'in fantastik bir hareket yapma isteği sonrasında savunmanın bir an duraklaması ve Baumeister karşılaşmanın 72. dakikasında durumu 2-1 yapıyor. Hasan oyuna girdikten sonra hücum etkinliğimiz arttı. Necdet savunmanın gerisine doğru giriyor. Tek başına ceza alanı içinde bakıyoruz hakeme ve evet penaltı noktasına doğru gidiyor. Karşılaşmanın 75. dakikası Necdet'in düşürülmesiyle Georgi tarafından bir penaltı atışı kazanıyoruz. Durum 2-1. Önce İlyas'la 62. dakikada 1-0 yaptık. 69'da Selçuk durumu 2-0 yapmıştı. 72'de Baumeister'in golü gelmişti. Durum 2-1 olmuştu. Ve şimdi 3. gol imkanını penaltıdan Selçuk'ta yaşayacağız. Evet, tribünlerde on binler, ekranları başında milyonlar gol diye bağırmak istiyoruz. Haydi Selçuk, 3-1 yap durumu. Belçikalı hakem ceza alanının boşaltılmasını istedi. De Georgi de çıktı ceza alanının dışında. Ve 76. dakikaya doğru geliniyor. Hepimiz hazırız.
Selçuk hazır. Haydi Selçuk. Top ağlarda ve gol. Üçüncü golümüz Avusturya karşısında. Önce İlyas, sonra Selçuk, yine Selçuk penaltıdan ve büyük bir sevinç var oyun alanında. Tribünlere taşan, tribünlere kadar uzanan, Ali Sami Yen Stadı'nın tribünlerinden sokaklara doğru yayılan büyük bir coşku ve büyük bir sevinç. Şu anda oyun alanının içindeki tablo gerçekten çok güzel. Ve Avusturya karşısında 1982 Dünya Kupası'nda final grubunda ikinci tura kadar çıkabilen Avusturya karşısında bu başarıyı gösteren Avusturya karşısında 35 yıl sonra futbol tarihimizde ilk kez galibiyete ulaşmanın mutluluğu içindeyiz.